Herkese merhaba. Burda dergisinin Temmuz sayısındaki tüm modelleri ve teknik çizimleri göreceksiniz bu videoda. Yunan stili yaz koleksiyonu olmuş ve geleneksel Yunan mavisi rengiyle hazırlanmış bu katalog. Hareketi kısıtlamayan bol kesim, beyaz ve mavi renklerinin ferahlatıcı kombinasyonu, hava alan pamuklu kumaşlarla hazırlanan modeller sahillerde hissettirecek size. Birkaç modelin şıklığı oldukça güzel. Özellikle kargo bir pantolon var ki pamuklu soft tonlarda kumaşlarla şık bir bluzla ofis şıklığında kullanılabilir diyorum. Yine önden düğmeli mürdüm renk etek ve kısa bluz. Müslin kumaş da çok güzel duruyor. Ben bu takımı kesinlikle dikerim. Yine burada bu sayı için yıl dönümüne özel Şubat 2000 sayısında yer alan gri renkli pantolon ve elbise ikili takımından oluşan bir modele yer vermiş. Tesettürlü hanımlar da rahat ve şık kumaşlarla günlük veya özel günler içinde dikebilirler bu modeli diyorum. Modellerin bedenlerine gelecek olursak standart bedenler için 36-48, büyük bedenler için 46-56 ölçüleri arasındadır. Bulunduğum yerde dergiyi bulamıyorum diyorsanız da yine kanalımı Türkiye'den takip edenler için derginin satışının yapılacağı internet sayfasının bağlantısını videonun açıklama kısmına da bırakacağım. Son olarak derginin içeriğini de görmeden almak istemiyorum diyorsanız şayet kanalımı takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.